Değerli ailem, 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin maneviyatını sizlerle, Balıkesir ailemle birlikte yaşamak için buluştuk. 11 ayın sultanı Ramazan'da Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'imize yakışan bir dayanışma örneğini hep birlikte sergiledik. Toplamda 400 bin hemşerimizle bereket sofralarında buluştuk. Bereketi sadece meydanlarda kurduğumuz iftar sofralarında bırakmadık. Bereketi aynı zamanda Balıkesir'imizin 20 ilçesinde ve en ücra köşesine kadar evlerimize de taşıdık. Bugün buraya da yaklaşık bana söylenene göre 20 binin çok üstünde vatandaşımızla bir aradayız. Bir arada olmaktan, aynı sofraya oturmaktan inanın daha kıymetli bir şey yok. Aynı sofraya oturamayan insanlar beraber bir gelecek asla kuramazlar. Balıkesir'imizde, Kuvayi Milliye şehrinin başkentinde bizim ayrımız gayrımız yoktur. Bu sofrada hepimize yer vardır. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Bizleri burada bir araya getiren, rahmetini ve rızkını esirgemeyen Yüce Allah huzurunda tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namaz ve okuduğumuz dualar kabul olsun inşallah. Balıkesir'imize ve güzel ülkemize bereket, hanelerimize huzur getirsin inşallah. Bir yılı geçirdik hep birlikte. Sizlerin takdiri ve Allah'ın izniyle doğup büyüdüğüm, taşına toprağına kurban olduğum memleketim bu kente hizmet etme onurunu yaşıyorum. Kalp kırmadık, kimseyi ayırmadık, adaletten bir an bile sapmadık. Durmadan gece gündüz arkadaşlarımla birlikte çalıştık. Aranızda, yanınızda ve hep yakınınızda olduk. Birlikte geçirdiğimiz bu Ramazan ayında birbirimize daha çok selam verdik. Sofralarımızı hep birlikte paylaştık. Paylaşmanın ne demek olduğunu bir kez daha hatırladık. Ve şimdi o güzel sabaha, Ramazan bayramımızın sabahına yaklaşırken kalbimde bir tek dilek var. Birbirimizi anlamaktan, Birbirimizin elini tutmaktan, farklılıklarımızda zenginlik bulmaktan, birbirimize yakın olmaktan hiç vazgeçmeyelim. Çok değerli hemşerilerim, biliyorum hayatın kolay olmadığı zamanlardan geçiyoruz. Ama biz birlikte olduğumuzda, omuz omuza durduğumuzda, karanlık ne kadar derin olursa olsun ışığı hep birlikte buluruz. Ramazan'ın bize öğrettiği şey tam da bu değil mi baktığınız zaman? Sabretmek, paylaşmak ve şükretmek. Bu gece dualarımız sadece kendimiz için, yakınlarımız için değil, yanımızda olmayan dostlarımız için, adaletsizliğe uğrayan herkes için, iyiliğe susamış dünya için, Gazze'de bütün dünyanın gözü önünde süren zulmün son bulması için ve en önemlisi evlatlarımız, çocuklarımız için. Onlara daha adil, daha huzurlu ve daha umut dolu bir gelecek bırakmak hepimizin ama hepimizin boynunun borcudur. İyi niyet ve umut bulaşıcıdır. Bu güzel duyguların hepimize bulaşması dileğiyle unutmayalım ki Kadir Gecemizin bereketi ancak kalplerimizin birleştiğinde, dualarımız hep birlikte göğe yükseldiğinde gerçek anlamını bulacaktır. Kalplerimizin arındığı, vicdanlarımızın yumuşadığı, duaların göğe en saf haliyle yükseldiği bu gece insan olmanın, iyilikle çoğalmanın, hatalarımızı fark edip yeniden doğru yola dönmenin gecesidir. Yüce Allah milletimizi, vatanımızı korusun. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimiz, gazilerimizi rahmetle, minnetle ve duayla anıyoruz. Kadir Gecemizin nuru üzerinize olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Nice bayramlara sağlık, huzur ve mutlulukla erişmek dileğiyle. Allah kabul etsin. Allah nice bayramlara, nice Kadir gecelerine ve nice Ramazanlara sağlıkla, mutlulukla, birlikle, beraberlikle kavuştursun inşallah. Eksik olmayın.
Bu organizasyon süper olmuş, çok güzel. İnsana hep birlikte iftar açmak huzur veriyor.
Çok güzel, çok keyifliydi. Allah kabul etsin inşallah. Ben çok keyif aldım. Yemeklerimiz güzeldi. Allah razı olsun başkanımızdan da çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese.
Valla çok güzel. Belediyenin bugünkü zor şartlarına rağmen çok güzel. Allah kabul etsin. Yiyenlere afiyet olsun. Bundan daha iyisini kimse yapamaz. Ahmet Başkan, Ahmet Akın bize en yakın. Ben her zaman diyorum, gerçekten çok samimi buluyorum. Yani her zaman kişilik olarak samimi buluyorum.
Açılsın perdemiz, kıssadan hisse, güldürmektir gayemiz.